Oyunları genellikle antika pazarında bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Orada vardı. Plak ve pikap gibi ürünler için de cumartesi günü akşam, pazar günü gündüz antika pazarına gelin lütfen. Somun sıkmanın fiyatlarına bakmadım ama değişiyor. Çünkü takım halinde satılan var. Bir de tekli satılanlar var. Değişiklik gösteriyor fiyatlar arkadaşlar. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Araba için ses sistemi. Burada sadece bir iki tezgahta daha az da olsa bir malzeme var. Şurayı da gösterelim. Burada araba için amfilerden mitrençlere kadar, baslara kadar, double tape'lerden normal tape'lere kadar ve kablolarına kadar birçok ürünü burada bulabilirsiniz. Fiyatları da amfilerde 1700 lirayla 2200 arası değişiyor. Mitrençler de yine aynı şekilde fiyatlandırması, ortalaması o fiyat. Perşembe günü akşam, cuma günü gündüz burası. Eğer ki bugünlerde gelemiyorum diyorsanız, benim konuşmam da gitti, çok özür diliyorum. Cumartesi pazar Esenler Avas Antika Pazarı'na da gidebilirsiniz. Orası bit pazarıdır. İsmi antika olsa da buradaki birçok tezgahtar cumartesi ve pazar orada da tezgah açıyor. <laughs> Ya abla niye böyle yapıyorsun sen?
Valla yani annemle izledik. Dedim ki valla ben öyle bir şey nereden duyayım o video çekerken.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol ablam. Sağ ol. Teşekkürler. Evet. Parfümleri de şu şekilde gösterelim. Arkadaşlar kalıcı parfümler, Dubai parfümleri şu şekilde bayan ve erkek 150-200 lira arasında değişiyor. Şurada da 48 saat kalıcı cep parfümleri var. Bunlar da 200 TL ve kokusuz taraftar küllükler de 50 lira. Ayakkabı Galatasaraylı var halen iki tane kalmış. Bebek arabaları da var sol tarafta. Bebeğim var arabam yok diyorsanız oradan alabilirsiniz. Parfümler 200 lira yazıyordu zaten üstünde. Buradaki tezgahta da şu şekilde kumaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tam net bir şekilde pantolonlar 200-250 lira arasında değişiklik gösteriyor. İki tane alırsanız indirim oluyor tabii ki.